Bütün şehir bunu konuşuyor. Senin onların karşısına çıkacağın anı bekliyorlar. Niçin onların karşısına çıkmak istediğini söylemedin?
Hakkı gerçeklemek için.
Peki duymak istemiyorlarsa?
O halde ben de feryat ederim. Ya Rabbi derim. Senden geldik. Dönüş yine sanadır.
Ölümü göze alıyorsun yani.
Hak ile beraber olana ölüm ödüldür. Kendiyle beraber olanaysa bela.